Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünün sıcak konusu: büyük bir şey hazırlayan biricik Barış Baktaş hakkında. Onu uluslararası bir sansasyona dönüştürebilecek bir proje. Ancak detaylara girmeden önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve en son ünlü haberlerinden haberdar olmak için beğen düğmesine basmayı unutmayın. Teşekkürler. Ve şimdi başlayalım. Son zamanlarda ünlü Türk aktör Barış Baktaş sadece kişisel hayatıyla değil, aynı zamanda hayranlarının bahsetmeyi bırakamadığı gizli yeni projesiyle de ilgi odağı oldu. Kaynaklar, yaklaşan bu projenin daha önce yaptığı hiçbir şeye benzemeyeceğini ve kariyerini Türkiye sınırlarının ötesine taşıyabileceğini söylüyor. Barış çoğu ayrıntıyı gizli tutsa da bazı bilgiler sızmaya başladı. İçeriden kaynaklar, bunun büyük yayın platformları ve hatta uluslararası film festivalleri aracılığıyla izleyicilere ulaşacak küresel bir yapım olduğunu belirtiyor. Oyuncuya yakın olanlar, bu proje üzerinde uzun zamandır sessizce çalıştığını ve kalbini ve ruhunu koyduğunu söylüyor. Kaynaklara göre, hikaye önceki çalışmalarından çok farklı. Bu tipik romantik veya dramatik bir hikaye değil. Daha derin, daha duygusal ve sosyal açıdan anlamlı bir şey. Barış bu sefer sadece oyunculuk yapmıyor. Aynı zamanda hikayenin yapımında ve geliştirilmesinde aktif olarak yer alıyor, yaratıcı tarafını ve kamera arkasındaki liderliğini gösteriyor. Hayranlar şimdiden sosyal medyada dedektif gibi davranıp paylaşımlarından ipuçları toplamaya çalışıyor. Bar ara sıra küçük ipuçları, gizemli fotoğraflar, kısa kamera arkası klipleri ve herkesin tahmin yürütmesini sağlayan duygusal açıklamalar paylaşıyor. Her paylaşım, hayran sayfalarında ve eğlence bloglarında yayılan teorilerle hayranları çılgına çeviriyor. Sektör uzmanları, bu projenin Bar'ın kariyerini yeniden tanımlayabileceğini ve onu küresel üne kavuşan birkaç Türk aktörden biri yapabileceğini söylüyor. Bunun sadece bir film veya dizi olmadığını, sosyal mesajı olan bir proje olduğunu söylüyor. Sevgi, birlik ve umut gibi evrensel değerlere hitap eden bir şey. Yakın bir arkadaşı, Barış'ın sadece insanları eğlendirmek istemediğini söyledi. Kalplerine dokunmak ve onları düşündürmek istiyor. Bu projeyi bu kadar özel kılan da bu. Hollywood ve Avrupa'dan uluslararası yıldızların da katılacağı ve bazı sahnelerin yurt dışında çekileceği yönünde haberler var. Yapımın kültürleri birbirine bağlamayı ve dünya çapındaki izleyicilerle yankı uyandıran bir hikaye anlatmayı amaçladığını açıkça gösteriyor. Barış, yakın zamanda resmi sosyal medya hesabından kısa bir açıklama yaparak, "Uzun zamandır bir rüya üzerinde çalışıyoruz. Sizinle paylaşmaya neredeyse hazır. Lütfen sabırlı olun. Her şey yakında ortaya çıkacak," dedi. Kardeşim, o tek mesaj hayranların aklını kaçırmasına yetti. Dakikalar içinde binlerce yorum yağdı. Türkiye'den ve dünyanın dört bir yanından insanlar bundan sonra olacaklar için sevgi ve heyecan gösteriyor. Eğlence eleştirmenleri, Barış'ın kariyerinde sadece bir oyun.